Tefsir-i Nadiri. Muhammed Bilal Nadir Hazretleri. Müddessir Suresi. Bu sure elli altı ayettir. Mekke döneminde nazil olmuştur. İlk ayetinde Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hitaben "Ey bürünmüş olan Resulüm" diye hitap edildiği için bürünmüş olan anlamına gelen Müddessir ismi verilmiştir. Bu sure Müzzemmil suresinden hemen sonra nazil olmuştur. Bismillahirrahmanirrahim. bir ila onuncu ayetler. Ey bürünmüş olan Resulüm! Kalk da uyar. Rabbini tekbir et. Elbiseni temizle ve azabı gerektiren günahları terk etmeye devam et. Bir şey verirken karşılık gözetme ve Rabbin için artık sabret. Sur üflendiği vakit işte o gün çok çetin bir gündür, kafirler için kolay değildir. İzah. Bu ayetlerle ilgili olarak Cabir bin Abdullah radıyallahu anhu'dan şu hadisi şerif nakledilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim. Vahyin bir dönem kesilmesinden bahsetti ve şöyle buyurdu. Yürümekteyken gökten bir ses işittim ve hemen başımı kaldırdım. Bir de gördüm ki Hira'da bana gelen melek gökle yeryüzü arasında bir kürsüde oturmaktadır. Kendisinden çok heyecanlanıp korktum ve hemen evime döndüm ve beni örtün, beni örtün dedim. Onlar da beni örttüler. Bunun üzerine Allahü Teala, ey bürünmüş olan Resulüm, kalk da uyar, Rabbini tekbir et, elbiseni temizle ve azabı gerektiren günahları terk etmeye devam et diye geçen Sure-i Müddessir ayet bir ila beşi indirdi. Bu, namazın farz kılınmasından önceydi. Sonra vahiyler peşi sıra geldi. Yine ayet-i kerimede geçen sur hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ben nasıl rahat ederim ki sur sahibi suru ağzına almış, alnını yere eğmiş ve kulağını dinlemeye vermiş, sura üfleme emrini beklemektedir. Bunun üzerine Müslümanlar, Ya Resulallah bize neyi emredersin dediler. Buyurdu ki, Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. Biz Allah'a tevekkül ettik deyin. on bir ila yirmi beşinci ayetler. Tek olarak yarattığım şahsı bana bırak. Ona geniş mal verdim. Yanında hazır olan oğullar, büyük imkanlar, itibar ve önderlik ihsan ettim. O daha fazlasına tamah eder. Hayır, çünkü o ayetlerimizi inatla inkar etti. Onu şiddetli meşakkate uğratırım. Çünkü o, Kur'an hakkında itirazlar düşünüp ölçtü, biçti. Ona lanet olsun. Nasıl ölçtü, biçti? Tekrar lanet olsun. Nasıl ölçtü, biçti? Sonra Kur'an'a baktı, sonra çekiştirilecek bir şey bulamayınca yüzünü ekşitti, kaşlarını çattı. Sonra imandan yüz çevirdi ve kibirlendi.
Sonra dedi ki, bu eskiden beri söylene gelen sihirden başka bir şey değildir. Bu, beşer sözünden başka bir şey değildir. İzah. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan nakledildiğine göre, bu ayetler müşriklerden Velid bin Muğire hakkında nazil olmuştur. Allahü Teala'nın onu kötülediği kadar hiçbir kimseyi kötülediğini bilmiyoruz. Nitekim Sure-i Kalem ayet sekiz ila on altıda da kötü vasıfları sayılan kimse Velid bin Muğire'ydi. Bu hususta geniş bilgi için oraya bakınız. Ebu Said radıyallahu anhu'dan nakledilen hadisi şerifte şöyle buyurulmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şiddetli meşakkat diye tercüme edilen Sure-i Müddessir ayet on yedide geçen Saud kelimesi hakkında şöyle buyurmuştur. Saud, ateşten bir dağdır ki kafir devamlı olarak yetmiş yıl çıkar ve yetmiş yılda iner. Bu iş ebediyen böylece devam eder gider. yirmi altı ila otuz birinci ayetler. Ben onu Sekar denilen cehenneme girdireceğim. Ey Resulüm! Sekar'ın ne olduğunu bilir misin? O ne bırakır ne de terk eder. Derileri yakar ve bozar. Onun üzerinde on dokuz bekçi vardır. Cehennem bekçilerini ancak meleklerden kıldık. Biz onların sayısını kafirler için bir imtihan vesilesi kıldık ki, kendilerine kitap verilmiş olanlar kesin olarak bilsinler, iman etmiş olanların imanı artsın, kendilerine kitap verilenlerle müminler şüpheye düşmesin, kalplerinde bir maraz bulunanlarla kafirler de desin ki Allah bu sayıyla bir misal olarak ne murad etmiş? Allahü Teala işte böyle dilediğini dalalette bırakır ve dilediğine de hidayet eder. Rabbinin ordularını ancak kendisi bilir. Buysa insanlar için ancak bir öğüttür. İzah. Ayet-i kerimede Sekar denilen cehennemden bahsedilirken o ne bırakır ne de terk eder diye buyurulmuştur. Bu ifade azap görenlerin bütün bedenini helak eder, hiçbir şeyi bırakmaz, eski haline getirip tekrar azap etmekten de vazgeçmez anlamındadır. Ayet-i kerimede geçtiği üzere cehennemdeki görevli meleklerle ilgili olarak Cabir bin Abdullah radıyallahu anhu şu hadisi şerifi nakleder. Yahudilerden bazı kişiler peygamber ashabından bazı kişilere sizin peygamberiniz cehennem bekçilerinin sayısını bilir mi dediler. Onlar da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme sormadan bilemeyiz dediler. Bunun üzerine bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve şöyle dedi. Ey peygamber! Bugün senin ashabın mağlup oldular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hangi şeyden dolayı mağlup oldular dedi. Adam, Yahudiler peygamberiniz cehennem bekçilerinin sayısını bilir mi dediler. Biz de Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sormadan bilemeyiz dedik.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir topluma bilmediği bir şey sorulunca peygambere sormadan bilemeyiz demekle mağlup mu olunurmuş? Fakat Yahudiler peygamberlerine sormuşlardı, hatta Allahü Teala'yı apaçık bize göster demişlerdi. Allah'ın düşmanını bana getirin, ben onlara cennetin toprağından sorayım ki o dermektir, İnce toprak veya has un demektir. Yahudiler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldiklerinde şöyle dediler. Ey Ebel Kasım, cehennem bekçilerinin sayısı kaçtır? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir seferinde on, diğer seferinde dokuz olmak üzere elleriyle işaret ederek şu kadar ve şu kadar buyurdu. Onlar da evet dediler. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara cennetin toprağı nedir dedi. Biraz sustular ve ey Ebel Kasım, ekmektir dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurdu. Ekmek dermektendir. otuz iki ila otuz yedinci ayetler. Hayır, hayır, onlar öğüt almazlar. Aya, geçip giden geceye ve ağaran sabaha yemin olsun ki, o sekar denilen cehennem elbette büyük belalardan biridir. İnsan için bir uyarıcıdır ve sizden ileri gitmek veya geri kalmak isteyenler için bir uyarıcıdır. İzah. Ayet-i kerimede sekar cehenneminin bir uyarıcı olduğu ifade edilirken, sizden ileri gitmek veya geri kalmak isteyenler için bir uyarıcıdır diye buyurulmuştur. Allahü Teala bu ayetlerde bütün insanları cehennem azabıyla uyarmaktadır. Allah'ın emirlerine itaat edenler için cehennemden emin olmak ve Allah katında derece olarak yükselip ileri gitmek vardır. Allahü Teala'nın bu uyarılarını dikkate almayarak nefsine uyan, Allah'a itaatten geri kalanlar için de cehennem azabı vardır. Böylece Allahü Teala bütün kullarını cehennem azabıyla uyarmaktadır. otuz sekiz ila kırk sekizinci ayetler. Herkes kazandığının karşılığında bir rehindir. Ashab-ı yemin, amel defteri sağından verilenler bundan müstesna. Onlar cennette oldukları halde sorarlar. Mücrimlere hallerinden ki sizi sekar denilen cehenneme girdiren nedir derler. Mücrimler derler ki namaz kılmazdık, miskini doyurmazdık, batıl ehliyle beraber bulunurduk, ceza gününü yalanlardık, nihayet ölüm bize gelip çattı. Artık o kafirlere şefaat edenlerin şefaatleri fayda vermez. İzah. Ayet-i kerimede herkes kazandığının karşılığında bir rehindir diye buyurulmaktadır. Bu ifade hiçbir kimse başkasının günahından dolayı hesaba çekilmeyecek, herkes kendi günahının karşılığını görecektir anlamındadır.
Yine ayet-i kerimede geçtiği üzere küfür ehlinin yaptıkları olumsuz ameller, mücrimlerin nefislerine hoş geldiğinden dolayı onlara uyarak kafir olmuşlardır. Mücrimlere neden cehenneme girdikleri sorulduğunda da İslam'ı kabul etmeyerek batıl ehli olan kafirlerle birlikte olduklarını itiraf edeceklerdir. Bu sebeple kişi kiminle dost olacağına dikkat etmelidir. Bu hususta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kişi dostunun dini üzeredir. Bu nedenle kişi kiminle dost olacağına dikkat etsin. İşte ebedi olarak cehennemde kalacak olanlar burada ve aşağıdaki ayetlerde özellikleri sayılan kafirlerdir. Nitekim bu ayetlerle ilgili olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şüphesiz benim şefaatimle iman sahiplerinden bir takım günahkar kimseler cehennemden çıkarlar. Ta ki orada yalnız şu ayetlerin bildirdiği kimseler kalır. Sizi sekar denilen cehenneme girdiren nedir derler. Mücrimler derler ki namaz kılmazdık, miskini doyurmazdık, batıl ehliyle beraber bulunurduk, ceza gününü yalanlardık, nihayet ölüm bize gelip çattı. Artık o kafirlere şefaat edenlerin şefaatleri fayda vermez. Ayet-i kerimede geçen şefaat edenlerden maksat, Allahü Teala'nın peygamberler, evliyalar ve şehitler gibi şefaat etme yetkisi verdiği kimselerdir. Bunların şefaati günahkar olan Müslümanlaradır. Bu ayette de geçtiği gibi kafirler için şefaat izni kesinlikle yoktur. Şefaat hakkında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir topluluk Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatiyle cehennemden çıkar ve cennete girerler. Onlara Cehennemiyyun ismi verilir. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şüphesiz ki benim şefaatim mahşer günü ümmetimden büyük günah işleyen kimselere olacaktır. Abdullah İbni Şakik radıyallahu anhu dedi ki, bir grupla beraber Kudüs'teydim. Onlardan biri dedi ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim. Ümmetimden bir adamın şefaatiyle Temim oğullarından daha çok kişi cennete girecektir. Ya Resulallah, sizin şefaatinizden başka mı denilince, benim şefaatimden başka buyurdu. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Mahşer gününde en evvel şefaat eden peygamberlerdir, sonra alimlerdir, sonra şehitlerdir. kırk dokuz ila elli altıncı ayetler. O halde onlara ne oluyor ki öğütten, Kur'an'dan yüz çeviriyorlar? Onlar yaban eşekleri gibidirler ki aslanlardan korkup kaçmıştır. Bilakis onlardan her biri kendine neşredilmiş sahifeler verilmesini ister. Hayır, hayır. Doğrusu onlar ahiretten korkmazlar. Hayır, hayır. Şüphesiz bu Kur'an bir öğüttür. Artık dileyen ondan öğüt alır. Ancak Allah'ın dilediği kimseler öğüt alır. Kendisinden korkulacak olan ve bağışlamaya layık olan da ancak O'dur.
İzah. Sure-i Müddessir ayet elli altı ile ilgili olarak Enes bin Malik radıyallahu anhu'dan nakledilen hadisi şerifte şöyle buyurulmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisinden korkulacak olan ve bağışlamaya layık olan da ancak O'dur diye geçen ayet hakkında şöyle buyurdu. Allahü Teala buyuruyor ki, kendisinden korkulmaya en layık olan benim. Her kim benden korkar ve benimle beraber başka bir ilah tanımazsa, onu bağışlamaya layık olan benim.